Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Haydar oynuyoruz. Ben birazcık olsun köyün yerleştirme yaptım. Birazcık daha yerleştirme yapacağım hemen. Yani köyün kötü görünmesini istemiyorum. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz? Ben bu köyümü düzenleyip yanınıza geri geleyim. Arkadaşlar geri geldim ve ben size bir seviye ulaştınız demiştim. Alınmıyor. Pas yoluna bir gidelim. Evet. Arkadaşlar eğer bunu oynuyorsanız pas yolu da size vereceğim. Oradan bir sürü hediyeler veriyorlar. Onlarla da istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Ve ambarım dolmuş. Ambar dolmuş. Bundan satalım. Bundan satalım. Tamam. Sattım. Reklama verelim. Evet. Sonra arkadaşlar ben burayı ne yapacağım yani? Ne yapacaksın der isen göstereyim ne yapacağımı. Ben size sürpriz olsun diye yine böleceğim ve sürprizinizle karşılaşacaksınız. Görüyor musunuz arkadaşlar, ben buraya böyle yapmaya karar verdim. Göstereyim. Ama aralarında birazcık boşluk kalmış olabilir. Bakın nasıl da güzel diyorlar. Hadi biz üreticilerimizi şöyle bir bakıyorum. Merhabalar, bir barbekü istiyoruz. Barbekü kaldı. Barbekümüzü tabi verelim. 78 TL kazanmış. Şimdi bu adam ne istiyor? Diyor merhaba. Top top bu var mı? Yani benim yaptığım ürünlerde bu var mı diyor. Benim sıfır var. Çünkü ben büyütüyorum bir sürü. Bakın size göstereyim. Bir dakika bekle. Gördüğünüz gibi mısırımızı büyütüyoruz. Ve adamcağımıza vereceğiz. Ve biz ne yapıyoruz? Bundan yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Resim bundan. Arkadaşlar saat 9 gibi yine 9:00 gibi yine Brawl Stars'la video çekeceğim. Onu da kaçırmayın. Arkadaşlar şuna bakabilir miyim? Bir dakika arkadaş. 25. seviyede açılmış. Tamam. Tereyağıya ihtiyacımız var. Yine bu mısırdan ihtiyacımız var. Tereyağımız tamamlandı. Ben ineklerimi eğer yaptıysa ben sütlerini hemen kovamla sağıp alayım. Evet arkadaşlar. İneklerimizi süsleyelim. Hadi süsleyelim. Evet arkadaşlar. İneklerimiz aç. Ha, hayvanlar için aksesuar. Gelin hayvanlarımıza bunu takalım. Taktım. Onaylayayım. Ne güzel görünmüyorlarmış. Şunun tatlılığına bak. Ben o zaman burada tüm hayvanları yaptığı o güzel yenilebilir şeyleri hıp hızlı alıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bakın. Benim farm pastalım ilerliyor. Hemen alıyorum. Yay, aldım. Bakayım. Büyüdü.
O zaman devam ediyorum. O zaman yine eski kaldığım yere dönelim. Arkadaşlar ben hasat işini tamamladım. Ne demiştim size, sürprizimi göstereyim demiştim. İnşallah olmuştur ama azlarına birazcık içi de olmayanlar var. Bakın karşımızda buğday ve mısır tarafı. Hemen ben bunları alacağım ama ilk önce ne yapıyorum? Satış yapıyorum arkadaşlar. O zaman ben bunları biçeceğim ama ilk önce ben bir şeyler satmıştım, almışlar. Almışlar. Çok güzel. Almışlar. Hemen ben çok satıyorum arkadaşlar. Çok satacağım. Sıra fasulyesi aslında satamam. Bunu satıyorum. Ve sizin için de ne satıyorum ben? Bir tane bastırmayı 1 TL veriyorum. Bahar almış. Çok güzel. 4 tanesini, 2 tanesini 1 TL'ye. 2 tanesini 1 TL'ye. Çok güzel arkadaşlar. 3 tanesini 50 TL'ye. Evet arkadaşlar çok mutluyum. Bir sürü para kazandım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Şurayı hatta kapatayım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Ben çok satış yaptığımı düşünüyorum. Bakın. O neydi? O neydi arkadaşlar? Bir sürü satış alıyorum. Yay! Çok mutluyum arkadaşlar. Hemen ben bunları ne yapıyorum? Satıyorum. Ama ilk önce bunlardan satıyorum tabii. Çok mutluyum arkadaşlar. Havuç. Her şeyi satıyorum ne bulduysam. Bunlardan da satıyorum. 3 tanesini 3 TL. Çok mutluyum arkadaşlar. Bir sürü benim paramın olmasını istiyorum. Bunları da satıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunları biçmeye geçeceğim. Evet arkadaşlar şurayı da ben biçeyim. Biçeyim. Biçtim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben bayıldım. Hatta bunu da alırım. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzelsiniz.